Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Vermiş olduğu nimetlerden dolayı Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bizleri daima hamd eden, şükreden kullarından eylesin Mevlam. Bu Ramazan ayında azat ettiği kullarının arasına ilhak etsin bizleri. Kardeşlerim, sohbetimizin konusu zekat olacaktır. Okuyacağımız ayet-i kerimelerden, hadis-i şeriflerden gereken dersleri çıkarmayı, ihlasla, samimiyetle hayatımıza tatbik etmeyi Mevlam nasip etsin. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Namazı kılın, zekatı verin, ruku edenlerle beraber ruku edin. Zekat, lügatta temizlenmek, çoğalmak, artış ve bereket manalarına gelmektedir. Malla yapılan bu ibadete zekat denilmesinin sebebi, zekatı veren kimsenin malının çoğalmasından ve ahirette bol ecir ve sevap kazanmasına vesile olmasından dolayıdır. Istılahta ise zekat bir malın belli bir miktarını muayyen bir zaman sonra ona hak kazananlara vermektir. Bir diğer tarifi de şöyledir. Zekat, şer'an zengin olan Müslümanın seneden seneye malının muayyen miktarını, belirli bir miktarını Müslüman olan fakire vermesidir. Zekat denince Müslümanlar bunu anlamaktadırlar. İslam'ın şartlarından birisi de zekattır. Zekat kesin ve muhkem bir farzdır. Farziyeti kitap, sünnet, icma ve kıyas ile sabittir. Zekatın farz olduğunu inkar eden kimse, İslam dininin temel prensiplerinden birini inkar ettiği için Müslümanlıkla ilgisini kesmiş olur. Zekat, hicretin ikinci yılı oruçtan evvel farz kılınmıştır. Mali bir ibadet olan zekat, Kur'an'da namazla birlikte otuz dört yerde zikredilmektedir. Yalnız olarak ise yirmi sekiz defa zikredilmektedir. Bu ayetler zekatın farz olduğunun en açık delilleridir. Zekat, İslam'ın zenginin malında fakire tanıdığı bir haktır. İslam'ın sosyal adaleti sağlamasındaki toplum ve cemiyetin huzurunu temin etmedeki rolü, bu rolün büyük bir kısmını zekat ibadeti yerine getirmektedir. Zekat, toplumları birbirine bağlayan, aralarında sevgi ve muhabbet bağlarını kuran mali bir ibadettir. Bir fakirin gönlü hoş edilerek yapılacak hayrın mükafatını Allah muhakkak verecektir. Bu gerçek şu ayeti kerime ile ifade edilmektedir. قُلْ اِنَّ رَبِّي يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَيَقْدِرُ لَهُ وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ وَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. Sarf ettiğiniz herhangi bir şeyin yerine o daha iyisini koyar. Ne verirsek Allah daha iyisini bize iade edecektir. Çünkü o rızık verenlerin en hayırlısıdır. Fakire, miskine, fukaraya hakkını esirgemeyip, verme, hakkını esirgeyip vermeyen cimri kimselerin malı, umulmadık afat ve zararlara duçar olduğu ve bazen de tamamen mahvolduğu görülmektedir. Zekatta bir temizlik vardır. Bir servetin içinde fukara hakkı bulununca bu hak o mal için adeta manevi bir kir ve lekedir. Bu hususta Rabbimiz şöyle buyuruyor. خُذْ مِنْ أَمْوَالِهِمْ صَدَقَةً تُطَهِّرُهُمْ وَتُزَكِّيهِمْ بِهَا وَصَلِّ عَلَيْهِمْ اِنَّ صَلَاتَكَ سَكَنٌ لَهُمْ وَاللّٰهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, mallarının bir kısmını kendilerini temizleyip arıtacak sadaka zekat olarak al. Onlara dua et. Senin duan onlar için bir güvendir. Allah işitir ve bilir. Üzerinden bir kameri sene geçen ve nisaba ulaşan mala sahip olan bir kimse, bir mümin, malının kırkta birini fukaraya zekat olarak vermesi üzerine farzdır.
Zenginlerin mallarında fakirlerin hakkı vardır. Zenginler fakirlerin hakkı olan zekatlarını vermek suretiyle mallarını temizlemiş olurlar. وَفِي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. Onların mallarında muhtaç ve yoksullar için bir hak vardır. Zekatın sünnetten delili ise şu hadis-i şeriftir. Buniyel İslamu ala hamsin. Şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salati ve itaiz zekati vel hacci ve savmi Ramazan. İslam beş şey üzerine bina edilmiştir. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam Allah'ın kulu ve peygamberidir diye şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, hac etmek ve Ramazan orucunu tutmaktır. Burada görüyoruz ki bu beş temelden bir tanesi de zekat vermektir. İbn Abbas radıyallahu teala anhuma rivayet ediyor. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz Muaz bin Cebel'i Yemen'e vali olarak gönderdiğinde şöyle buyurdu. Onları Allah'tan başka ilah olmadığına, benim Allah'ın Resulü olduğuma şehadete davet et. Eğer onlar itaat ederlerse onlara her gün beş vakit namazı Allah'ın farz kıldığını bildir. Bunu da kabul ederlerse zenginlerinden alınıp fakirlerine verilecek olan zekatı da Allah'ın farz kıldığını onlara açıkla buyurdu. Zekatın farz olduğu hususunda bütün müçtehitler ittifak halinde olup hiçbiri zekatın farz oluşunda ihtilaf etmemiştir. Aksine bir görüş savunmamıştır. Zekat bu bakımdan kesin hüküm ifade eden bir emirdir. İnkar eden İslam'ın İslam dininin dışına çıkar, İslam ile hiçbir alakası kalmaz. Yani bir adam namaz kılsa, hac etse ama zekatın farziyetini kabul etmese o adam kafirdir. Onun namaz kılması bizi aldatması. Vermemesi ayrı bir şey ama kabul etmemesi, inkar etmesi onu dinden çıkartır. Zekatın rüknü temliktir. Yani onu alan kişi o mala sahip olacak. Zekat alması caiz olan kimseye malının kırkta birini ayırıp vermektir. Kişi zekat vermekle dünyada borcunu ödemiş, ahirette de cezadan kurtulmuş ve Allahu Teala'dan büyük bir sevaba nail olmuş olur. Kur'an-ı Kerim Kurtuluşa erecek müminlerin özelliklerini sayarken bir özelliği de onların zekat vermeleri diye ifade ediyor. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Onlar zekatlarını verirler. Zekat verecek hale gelmek için, duruma gelmek için çaba sarf ederler. Böyle de yorum yapılıyor. Buna karşılık Kur'an'da müşriklerin vasıflarından birinin zekat vermemek olduğu da haber verilmektedir. Yani müminler, kurtuluşa erecek müminlerin vasıflarından bir tanesi Müminun suresinde kad eftehal müminun diye geçiyor. Orada zekat verirler diyor. Müşriklerin özelliklerinden bir tanesi de zekat vermezler diyor. اَلَّذ۪ينَ لَا يُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ كَافِرُونَ. Ki onlar, müşrikler, mallarından muhtaçları yararlandırmazlar. Onlara zekat vermezler. Onlar ahireti de inkar ederler. Zekat vermek müminin özelliğidir. Zekat Allah'ın verdiği servete adeta bir teşekkürdür. İbrahim suresinde Mevlamız şöyle buyuruyor. وَاِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَاِنْ كَفَرْتُمْ اِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Hani Rabbiniz eğer şükrederseniz size nimetimi daha çok vereceğim. Nankörlük ederseniz hiç şüphesiz azabım pek şiddetlidir diye bildirmişti. Kim kendisinin üzerinde, malının üzerinde fakir fukaranın hakkı olan zekatı verirse Allah onun malına bereket katacaktır. Kim cimrilik yapar da nankörlük ederse üzerine farz olan zekatı fakir fukaranın hakkı olan o malı vermezse de Allah onun malına telef koyacaktır. Onun malını yok edecektir. Zekatın farz olmasında muhakkak büyük faydalar ve hikmetler vardır. İnsandaki mal ve servet edinme hırsı insanı birçok fenalıkları yapmaya doğru sürükler. Yani kötülük yapan insanlar o mala olan düşkünlüklerinden, hırslarından dolayı zaten bunu yapıyorlar. Kalplerdeki o rikkati azaltır. Vicdanı karartır. İnsanı cimrileştirir. Fakat insan zekat verirse bütün bu kötü huyları terk etmiş olur. Cimrilikten kurtulduğu gibi insanlara karşı şefkatli ve merhametli olur. Zekat veren bir kimse fakir ve acizlere yardım etmek ve bu yardımlarla yoksulların ve muhtaçların yaralarını sarmak, onların elem ve sıkıntılarını hafifletmek gibi çok ulvi bir görev yapmış olur. Bu suretle zenginlerle fakirler arasında dirlik ve devamlı bir sevgi meydana gelir. Bu iki zümre arasında dayanışma ve şefkat bağları zekat sayesinde kuvvet bulur. Çünkü insan iyiliğin kölesidir.
Yeryüzünde huzur, asayiş ve düzeni bozan dilencilerin ve işsizlerin sayısı zekatla azalır. Böylece toplumdaki suçlar, fenalıklar, karışıklıklar ve dengesizlikler yine zekat sayesinde azalmış olur. Muhtaç bir fakir aç kalınca toplumda karışıklıklar çıkarmaya, başkalarından çalıp karnını doyurmaya başlar. Zenginlerin verdiği zekatla karnını doyuran fakir suç işlemekten uzak durur. Faydalı ve güzel işler yapmaya çalışır. Toplumun huzurunu bozacak davranışlardan uzak durur. Zekat bir nimetin şükrüdür. Çünkü Allah'ın kullarına biri bedeni, diğeri mali olmak üzere iki nimeti vardır. Bedenle yapılan ibadetler bedeni, mal ile yapılan ibadetler de mali nimetlerin şükrüdür. Zekatın iki yönü vardır. Hem maddi yönü hem de manevi yönü. Muhtaç olan fakir zekat sayesinde mala kavuşur ve dolayısıyla ihtiyaçlarını giderir. Yaşaması için muhtaç olduğu yeme ve içme arzularını bu malla temin eder. Eksik ve noksanlıklarını bu yolla karşılar. Ayrıca zekat fakirin çalışmasına da yardım eder. Maddi bir imkanı olmayan bir fakir eline geçenle bir iş yapmaya güç kazanır. İkinci bir defa almamak için eline geçeni değerlendirmeye çalışır. Zekat, fakirler ve zenginler arasındaki husumeti giderir. Sınıf farkının oluşmasını zekat ibadeti önler. Zekat malın bereketlenmesine vesile olur. Ayrıca zekat veren kişiyi vicdanen rahatlatır, huzura kavuşturur. Zekatın manevi yönü ise, zekat vermek Allah'ın kesin bir emri olduğu için bunu yerine getiren bir mümin karşılığında Allah'tan sevap umar ve Allah'a karşı kulluk görevini yerine getirdiği için içi huzurla dolar. Zekat insanı cimrilik hastalığından kurtarır. Yardım etme ve yardımlaşma duygularını pekiştirir. Fertler arasındaki sevgi ve bağlılığın teşekkülünü sağlar. Zekat, ihtiyaç sahiplerinin zenginlere karşı olan haset ve kıskançlık hislerini törpüler ve yatıştırır. Toplum içindeki madde çekişmelerini zekat azaltır. Zekat, her idare şeklinin arzu edip de kavuşamadığı en doğru ve en güzel sosyal adalet düzenini sağlar. Zekat, İslam'da zekat farizası dışında ayrıca muhtaçları korumak, onlara yardım etmek, toplum yararına geniş çapta hayırlar yapmak birer vazife ve ibadettir.
Bu inanç ve çalışma ile yaşayan toplumda en sağlam ve en güzel maddi ve manevi sosyal adalet, en sağlam temeller gerçekleşir. Yüce Allah şöyle buyuruyor. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Namazı kılın, zekatı verin. Kendiniz için önden gönderdiğiniz her hayrı Allah katında bulacaksınız. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Yani bugün veriyoruz, cebimizden eksilmiş gibi gözükse de asıl cebimizde kalacak olan odur. Şu üç hususu Allah birlikte zikretmektedir. Birini diğeri olmadan kabul etmemektedir. Üç şey. Birisi namazı dosdoğru kılın, zekatı verin. Biraz önce okuduk. otuz dört ayet-i kerimede namazla birlikte zekat zikrediliyor. Bu ayete göre Allah namaz kılıp zekat vermeyenin namazını kabul etmez. Eğer bu insan zekat vermekle mükellef bulunan zengin bir Müslüman ise fakir zekatla mükellef olmadığından namazı kabul edilir. Ama zenginse, namaz kılıp zekat vermiyorsa o namazı da ondan kabul edilmez. İki, Allah'a ve Resulüne itaat ediniz. Allah'a itaat edip de Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e itaat etmeyen kimsenin Allah kendisine karşı gösterdiği itaati kabul etmez. Mümin hem Allah'a hem de Resulullah'a kayıtsız, şartsız itaat etmek zorundadır. Üçüncüsü, babaya ve anneye şükret demişizdir. Önce Allahu Teala'ya, daha sonra annene babana şükredeceksin. Bu ayete göre de kişi Allah'a karşı şükür borcunu yerine getirir ama ana babasını gücendirirse, onların rızasını alamazsa Allah o kimsenin kendisine karşı olan şükrünü de kabul etmez. Hepsi birbirine bağlı. Ez-zekatu kantaratul İslam. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam zekat İslam'ın köprüsüdür buyuruyor. Yani tehlikeli vadileri aşmak ve selametle cennete ulaşmak için en muhkem köprü zekattır. Bu köprüyü koruyan kimse felaketlerden uzak kalır. Bir A'rabi Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e geldi ve ya Resulallah, bana öyle bir amel söyle ki onu yaptığım takdirde cennete girmeme vesile olsun dedi. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz Allah'a ibadet eder ve ona hiçbir şeyi ortak koşmazsın. Namazı kılar, farz olan zekatı verir ve Ramazan'da oruç tutarsın buyurdu. O adam, ruhum elinde olan Allah'a yemin ederim ki bunun üzerine hiçbir şey ilave etmem.
Dedi. Bu adam dönüp gidince Aleyhissalatu vesselam Efendimiz cennetlik bir adama bakarak mesud olmak isteyen bu adama baksın buyuruyor. Yani samimiyetle İslam'ın bu farzlarını yerine getirirse insan cennete gider. Efendimizin aleyhissalatu vesselam vefatından sonra hilafete geçen Ebu Bekir radıyallahu teala an Efendimiz namazı kılıp zekatı vermeyen insanlara harp ilan etti. Bunun üzerine kendisine itiraz eden Ömer radıyallahu anh Efendimiz bunlar şehadet getiriyorlar. Bunlar namaz kılıyorlar. Zekat vermedikleri için bunlarla harp etmen doğru mudur? Deyince Resulullah'a vermekte oldukları deve yularını, yani bir ip, onu dahi vermeseler bu yüzden onlarla savaş yaparım buyurdu. Kim namazda zekatın arasını ayırırsa karşısında beni bulur dedi. Ve o insanlara harp ilan etti. Yani onların dinden çıktığı için, zekatı kabul etmeyip onun farziyetini inkar ettikleri için dinden çıktıklarını, kılacakları namazın onları kurtarmayacaklarını, dolayısıyla kılıcının tadına bakacaklarını söyledi. Fert açısından zekatın önemi, veren açısından zekatın önemine baktığımız zaman da kişiyi maddeperestlikten kurtarır, ihtiras zincirlerini kırar, kalbin katılaşmasını önler, halka ve insanlığa şefkatin anahtarıdır zekat. İnsanı bir şeye muhtaç olmama faziletine götürür. Malı adeta ebedileştirir. Yediğimiz, içtiğimiz, giydiğimiz bizimdir. Onun dışındaki servetimiz bize ait değildir. Bir de öteki tarafa gönderdiğimiz, verdiğimiz sadakalar, verdiğimiz zekatlar bizimdir. Onun dışındakiler bizim değildir. Dolayısıyla zekatla malımızı ebedi hale getirmiş oluruz. Zekat veren kimse Allah katında faziletli olan kimseler arasına girer. Allah'ın nimetlerine şükretmiş olur. Sahip olduğu malı kirden, kul hakkından temizlemiş olur, sosyal dengeyi sağlamış olur. Mal sahibini esirlikten kurtarır zekat. Mala bağlanmaktan ve ona esir olmaktan kurtarır. Onu hürriyetine kavuşturur. Zenginin şahsiyetini geliştirir. Halk arasında o zenginin mevkisini yükseltir. Malını çoğaltır, malın büyümesine ve bereketlenmesine sebep olur. Zekat kişiyi yatırıma teşvik eder. Cimrilikten ve hırstan da kurtarır. Müslümanı malın fitnesinden kurtarır. Kur'an-ı Kerim'de evlatların, malların fitne olduğu ifade ediliyor. İmtihan aracı olduğu ifade ediliyor. Dolayısıyla zekat veren kimse o malın fitnesinden kurtulmuş olur.
Alan açısından zekatın önemine bakarsak, alıcısını ihtiyaç esiri olmaktan kurtarır. Fakiri çalışmaya teşvik eder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam el yedul ulya hayrun min yedis süfle. Veren el, alan elden daha üstündür. Veren el, infak eden eldir. Alan elde, o aşağıdaki olan el de alan eldir buyuruyor. Dolayısıyla bir mümin veren el olmak için çalışmak zorundadır. Zekat, fakirin kıskançlık duygusunu, zenginlere olan haset duygusunu köreltir. Zengine düşman olmasının önüne geçer. Fakirin zengine sevgi hisleriyle bağlanmasına sebep olur. Zekatın sosyal yardımlaşma yönünden önemine bakarsak, zekat fakirin, zenginin malında Allah tarafından tayin edilen hakkıdır. Zenginlik Allah'ın kullarına bahşettiği bir nimettir. Dilediğine az, dilediğine çok verir. Zekat bu nimet karşısında Allah'ın açtığı ilahi sınavı kazanmak, nefse ve şeytana galip gelmektir. Zekat vermek için zengin olmak gerekir. Görülüyor ki Müslümanların miskinlik, fakirlik ve ataletten, tembellikten kurtulup zengin olmalarını Allahu Teala istemektedir. Helalinden kazanmak ve kazandığını dünya ve ahiret uğruna sarf etmek, bu uğurda değerlendirmek bir Müslümanın en büyük ideali olmasıdır. En büyük bahtiyarlığıdır. Veren el, alan elden daha hayırlıdır hadisi şerifi de bizi veren el sahibi olmamıza davet etmektedir. Allah yolunda samimiyet ve ihlasla yapılan harcamaların en garantili ve verimli birer yatırım olduğu bilinmelidir. Allah için yaptığımız her hayır aslında bizimdir. Kat kat bize geri dönecektir. İnsan öldüğünde kefenden başka bir şey götürmüyor. Ne kadar zengin olursa olsun, holding sahibi de olsa ancak kefenle gidiyor. Ama yapmış olduğu hayırlar, salih ameller onunla birlikte beraber gidecektir. Zekat, malın stok edilmesini önler. Zekat toplumda bir orta sınıf meydana getirir. Toplumun fertlerini birbirine kenetler. Bugün bütün müminler, bütün Müslümanlar gerçekten zekatlarını hakkıyla verseler ortada fakir Müslüman kalmaz.
Dünyanın kıvamı, huzur ve saadeti şu dört şeye bağlıdır. Alimlerin ilmine. Eğer alimlerin ilmi olmasaydı cahiller helake giderdi. İki, amirlerin adaletine. Amir ve idarecilerde adalet olmazsa insanlar birbirlerini kurdun koyunu parçaladığı gibi parçalarlar ve yerler. Üç, zenginlerin cömertliği. Eğer zenginlerin cömertliği olmasaydı fakirler helake giderdi. Dört, fakirlerin duası. Eğer fakirlerin duası olmasaydı zenginler helake giderdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mallarınızla, zekatlarınız, zekatlarınızla, verdiğiniz zekatla mallarınızı temizleyin buyuruyor. Hastalarınızı sadaka ile tedavi edin. Yani sadaka vermekle o hastalıklardan kurtulmayı bize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yol gösteriyor. Bela dalgalarına karşı, başımıza gelen musibetlere, sıkıntılara karşı dua ve tazarru ile karşı koyun. Zekat verecek kimsede bir takım şartlar gerekiyor. Hür olması gerekiyor. Köle olana zekat gerekmez. Müslüman olması gerekiyor. Akıllı olması gerekiyor. Baliğ olması gerekiyor. Borçlu olması gerekiyor. Şafilerde akıllı olmasa da, baliğ olmasa da ona zekat şarttır. Yani onun malından o varisleri, vasileri verecektir. Malda bulunması gereken bir takım şartlar vardır. Malın nisap miktarına ulaşması gerekiyor. Malın nami hakikaten veya hükmen artıcı olması gerekiyor. Nisap miktarındaki malın üzerinden bir kameri yılın geçmesi gerekiyor. seksen nokta on sekiz gram altını yahut eşdeğer miktarda malı olan kimsenin üzerinden bir senede geçmişse onun zekat vermesi gerekiyor. Havaici asliyesinin dışında, havaici asliye asıl ihtiyaçları, hayatını devam ettirmesi için gereken ihtiyaçların dışındaki mallarda aranıyor bu. Yani oturulacak ev, giydiği elbiseler, ev eşyaları, kullandığı silahları, bindiği arabası, ilim adamlarının sahip oldukları kitapları, sanatkarların aletleri, ticarette kullanmadığı bir yıllık nafakasını temin edecek yiyecek ve içecek malzemesi, geçimini sağlamak için zaruri olan diğer ihtiyaçlarıdır. Bunlardan her birisi veya hepsi nisap miktarını geçse bile onlara zekat düşmez.
Zekatın verileceği sekiz sınıf insan var. Onları da söyleyelim, sohbetimizi bitirelim. Ayet-i kerimelerde bunlar tek tek ifade edilmiştir. Fakirlere verilir, miskinlere verilir. Fakir seksen nokta on sekiz gram nisap miktarı mala sahip olmayan kimsedir. Miskin ondan daha düşük olan, zekat toplama memurlarına, müellefeyi kulup dediğimiz, kalpleri İslam'ı ısındırılacak kimselere, kölelere, borçlulara, Allah yolunda bulunanlara ve yolculara zekat verilir. Bunların dışındakilerine zekat verilmez. Yüce Rabbim mala olan düşkünlükten, hırstan, cimrilikten bizleri korusun. Şeytanın ve nefsimizin çılgın istek ve arzularına uymaktan bizleri muhafaza etsin. Zekatlarımızı, fitrelerimizi ve diğer ibadetlerimizi hakkıyla yerine getirmeyi Mevlam bizlere nasip müyesser etsin. Yaptığımız ve yapacağımız tüm hayırları dergâh-ı izzetinde kabul etsin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.